Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda Gülen Cemaati gerçekten devlete sızdı mı? Söylenilenler ne kadar gerçeği yansıtıyor? Onu konuşacağız. Ben bu konuda Economist'te 2018'de okuduğum bir makaleyle ilgili o dönem bir tweet serisi hazırlamıştım. Bu tweet serisinin arkasında bir data çalışması vardı ve o data çalışmasından hareketle bazı soruları sizinle konuşmaya, tartışmaya çalışacağım. Şimdi cemaatin devlete sızdığı, hatta paralel devlet kurduğu iddiaları ne kadar doğru? Çünkü bu çok büyük bir iddia, çok büyük bir şey. Öncelikle hemen bunun cevabını almak için çeşitli rakamlara bakmakta fayda var. Yoksa iktidarların böyle kendi düşmanlarını iyice öcüleştirmek veya canavar gibi göstermek için zaten tehlikeleri abarttıkları bilinen bir mesele. İlk bakacağımız rakam Türkiye Cumhuriyeti'ndeki devlet bürokrasisiyle ilgili bir istatistik olsun. Şimdi 2016 yıllarındaki, yani devletteki memur sayısına baktığınız zaman, ki şunu da unutmamak lazım, devletteki memuriyet sayısı böyle otoriter iktidarlar döneminde artar. Şu anki rakamlar daha da yüksektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin toplamda 3.341.358 çalışanı var. Ben bu hazırlığı yaptığım zaman bütün KHK'larla cemaat mensubu olduğu iddiasıyla devlet tarafından işinden ihraç edilen insanların sayısına kıyaslandığı zaman, yani 2018 itibariyle 148.803'tü. Şimdi belki 160.000 falan olmuştur. Ama sonuç itibariyle benim söylediğim yönde ilerlediği için bu datalar en base, en küçük dataları görebilirsiniz. Yani orana vurduğunuz zaman zaten ekranınıza yansıyor. Devletin söylediği şekilde cemaat mensubu olduğu iddiasıyla devletin resmen soruşturma açıp görevinden ettiği insan sayısı 148.803. Dolayısıyla bu toplam bürokratik kadronun sadece %4,5'u. Şimdi cemaat gibi Sünni Müslüman grubun en eğitimli kısmı diyelim bu grup için. Devlette %4,5 olması gerçekten abartı bir durum mu? Ona da bakalım isterseniz. Şimdi çünkü bu abartı bir durumsa, yani işte Nakşiler daha kalabalık bir grup ama eğitim seviyeleri daha düşük olduğu için, Kadirler hakeza, yani üniversite eğitimini en azından öncelemedikleri için devlette temsilleri bir nispeten daha düşük olabilir. Ama cemaatin kendi içine bakalım. Şimdi cemaat içerisinde bugün itibariyle veya 2020 itibariyle 675 bin kişi cemaatçi olduğu iddiasıyla soruşturma geçirdi. Bu yani cemaat sosyolojik olarak doğrudan bu 675 bin kişiden oluşmuyor minimal olarak. Bunun en az 3-5 katı kadar bir hinterlanda, çoluğuna, çocuğuna, akrabasına, ailesine ulaşıyor. Bu manada bir hinterland içerisinde düştüğünüz zaman Cemaat 3-3,5 milyon en azından hesap ediliyor. Yani çeşitli rakamlar 4 ila 8 milyon arasında filan diyen kaynaklar da var. Cemaatin sosyolojik outreach'i, yani bence organizasyonel yapısı 500-600 bini geçmez ama ulaştığı insan, temsil ettiği sosyolojik taban 3-3,5 milyon arasında. Bunu o dönemin 79 milyon nüfusuyla karşılaştırdığınız zaman cemaat o dönem nüfusun %3,8'ine ulaşabilen, en azından o sınıfı temsil edebilen, yani Sünni Müslüman olması açısıyla belki daha bir geniş hinterlandı etkisi altına alabilen etkili bir gruptu. Yani nüfusa göre %3,8 olan çok eğitimli bir grubun devlet kademelerinde %4,5 olması aslında böyle abartılı bir rakam değil bence. Hususen cemaat gibi Türkiye'de eğitime en fazla yatırım yapmış grup olan, yani kapandığı zaman 15 üniversitesi, 1200 okulu, yüzlerce yurdu olan bir cemaat, en az 40 yıldır, yani 1970'li yıllardan 2015'e kadar bu faaliyetlerine devam eden bir cemaatin bu kadar bir hinterland üzerine bu kadar insana dokunmuş olması bence gayet normal. Bu manada bu iddia da, yani cemaatin olduğundan fazla bir pastadan pay aldığı iddiası da doğru değil. Yani ama bunu söylediğiniz zaman da insanların aklına, ben ekonomiste bu eleştirileri yaptığım zaman hemen şu geldi. Evet, cemaat belki devlet kadrolarında azdı, %4, %5'ti ama daha stratejik kurumlarda sızmıştı. Yani daha stratejik kurumlarda yer alıyordu. Bu stratejik kurumlarda yapılanıyordu. Bundan ötürü aşırı bir gücü vardı iddiası. Bunu Mehmet Ali Birand kendisi de zaten bir yerde yazmıştı. Yazıyı bulup okuyabilirsiniz. Cemaati böyle her şeyin sebebi gibi gösterme eğilimiyle ilgili ama ben bu iddiayı da rakamsal olarak takip etme taraftarıyım. Cemaat gerçekten stratejik kurumlar dediğimiz yargı, polis, askere mi sızmıştı? Yani çoğunlukla buralardaydı bu %3,5'luk rakam derseniz. Ona baktığınız zaman Türkiye'de mağduriyetleri, yani KHK ile işinden atılan insanlara baktığınız zaman en çok etkilenen kısım eğitim, yani okullar ve akademisyenler oluyor %23. Onun peşinden emniyet %22,5. Burada dikkatinizi çekerim, emniyetçilerin hiçbirisi neredeyse darbeye katılmadı. Hatta darbeye karşı çıktılar. Bir de emniyetçiler içerisinde belki insanlar unutmuş olabilir, 2005'li yıllarda bir POMEM yasası falan çıkmıştı. Yani 4 yıllık mezunların 6 aylık bir kursla polis olabilmesi şeyi vardı. O dönem cemaatin içerisinde yani çokça bulunan lisans mezunları, su ürünleri fakültesi olabilir, değişik öğretmenlikler olabilir ama hem devlet kurumlarında hem de cemaat kurumlarında istihdam edilemeyen pek çok insan aslında bu POMEM yasasıyla emniyete girmişti. Bu rakam biraz daha detaylı bakılsa son yıllarda şişmiş bir rakam. Bunun haricinde mağdur edilenler içerisinde cemaatin olduğu iddiasıyla atılan subay sayısı %12'ye tekabül ediyor. Yani aslında işte askeri okul öğrencileri çok büyük bir yıkım teşkil ediyor. Hiç alakasız bir şekilde %11 komple bir kalemde siliniyorlar. Ama onun haricinde baktığınız zaman, yani toparladığınız zaman şöyle, yani bu stratejik kurumlar denilen kurumlar, asker, polis, yargı hepsini bir araya kurduğunuz zaman Cemaatin kendi içerisinde mağdur olan 150 bine yakın insan içerisinden sadece %37'sinin bu stratejik denilen, yani üçte birinin bu stratejik denilen kurumlarda olduğunu görüyorsunuz. Bu yine çok inflated bir rakam olabilir. Eğer Türkiye gibi ordusu, askeri ve işte bürokrasisi çok yoğun olmayan bir ülkede olsaydık, ama Türkiye'de zaten askeri ve polis bürokrasi gayet yüksek. Mesela cemaatin 30 bin polisi atıldığı dönemde 230 bin tane emniyet personeli vardı zaten. 240 bin tane falan. Bekçileri şunları bunları eklediğiniz zaman orada da aslında küçük bir azınlık oluyor. Ama eğitim ve diğer bürokrasiye baktığınızda %51. Eğer askeri öğrencileri, yani silahsız, yani sıradan bir öğrenciden o an itibariyle bir fark olmadığı için, bir de hepsi bir kalemde mağdur edildiği için, yani hepsini cemaatçi kabul etmiyoruz ama baktığınız zaman aslında küçük bir rakam. Bunlar tabii bütün cemaat mensuplarına, yani özel okullarda çalışan mensupları çalışmadığı için sadece şu an KHK'lılar içerisindeki rakamlara bakıyoruz ve gerçekten de o kadar, yani işte zaten bütün bürokrasinin 3,5 milyonluk bürokrasinin %5'ini temsil, yani %5'in 4,5'una ulaşan en eğitimli bir cemaatten bahsediyoruz. Bunun da üçte biri, yani %1'i %1,5'u denildiği gibi o stratejik yerlerde filan. Daha detaylı baktığınız zaman aslında onların da çok yüksek mevkilerde olmadığını KHK'larda, ihraç edilen KHK'lar seviyelerinde görebilirsiniz. Sadece askeriden çok yüksek seviyede generaller, orgeneraller filan işte görevden atıldı. Ben bunu bir yani askeriye yeniden dizayn eğilimi olarak gördüğüm için şey yapıyorum. Yoksa gerçekten cemaatçi mi değil mi hiç bilemeyeceğimiz mesele. Peki bütün bunların yanı sıra devlet bize darbeyi cemaat yaptı diyor. Dolayısıyla cemaate karşı bir topyekün bir cezalandırma uygulamaya çalışıyor. Bu propagandayı da insanlara dayatıyor. Peki cemaatçiler gerçekten darbeye ne kadar iştirak ettiler? Şimdi bunun için şöyle bakıyorsunuz. Toplamda yapılan açıklamada, TSK'nın yaptığı açıklamada şöyle diyor cümle, oradan okuyorum. Yapılan incelemelerde milletimizde, değerlerimizde, Yüce Meclisimiz başta olmak üzere tüm kurumlarımızda asker elbisesi taşıyan illegal çete mensubu hain teröristlerin FETÖ sayısının 8651 oldu. Bak TSK diyor ki 8651 FETÖ'cü var diyor o dönem. Bunların 1676'sı er erbaş, burada %21'i. Yani onlar emir kulu, geç onları. 214'ü askeri öğrenci, bunlar da otobüsle köprüye getirilen, konuşlandırılan, bunlardan ötürü de bütün askeri okulların kapatıldı. Yani %3'ü de bunlar şey yapıyor. Geri kalanı darbeci asker ve subay, astsubay sayılıyor. Şimdi bu sayı diyor ki TSK, TSK'nın %1,5'una tekabül ettiği, dolayısıyla TSK'nın kahir ekseriyetinin bu hain girişime şiddetle karşı çıktığı zaten sayılar üzerine görülmektedir diyor. Şimdi bunun bir not alın. Çünkü birazdan bakacağız ki cemaatin de kahir ekseriyeti, hatta TSK'ya göre kahir ekseriyeti aslında darbenin içerisinde değil. Nasıl değil? Gösterelim. Şimdi cemaatin içerisinden bu, yani atılan insanların hepsini cemaatçi kabul edelim. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu rakamı göstermeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Mesela şimdi tabloda görüyorsunuz bu kısımda Pardon, geri alayım. Tabloda bu kısımda şu askeri okuldan 214 kişi katılmış kırmızı ama 16 binden fazla insan atılmış. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu biliyoruz. Katılan, yani köprüye götürülen insanlar kıyaslamasını. Mesela polislerden 3-5 insan hariç hiç katılan yok. Hatta çoğunlukla polisler direnişi organize ediyorlar. Bundan ötürü onlarcası, yüzlercesi madalya alıyor. 6 ay sonra 33.417 polisi cemaatçi olduğu iddiasıyla görevden atıyorlar. Yani hiç katılan yok neredeyse. Yani var orada 3-4 tane işte Mithat bilmem ne filan gibi isimleri yazdım ama buraya yani stratejik olarak burada bile gözükmüyor yani o kadar az atılan sayıya göre. Subaylara geldiğimizde de şöyle bir şey görüyoruz. Ben elimde bu araştırmayı yapacak bir şey yok. Yani 16.000, 17.844 subay FETÖ'cü olduğu iddiasıyla tasfiye ediliyor KHK'dan. Ben dedim ki 6.761 darbeye kalkışan herkes FETÖ'cü olsun diyelim. Yani bu sayı, onlar FETÖ'cü olduğu darbeye kalkıştı ama 11.083 kişi kalkışmadı diyelim. Ama bu sayı doğru değil, bunu söyleyeyim. Yani ne demek? Çünkü darbeye kalkışan herkes veya darbe kalkışmasıyla suçlanan herkes aslında darbeci değil. Yani ne demek? Veya FETÖ'cü, cemaatçi değil. Ne demek bu? Yani adam darbeye kalkıştığı için ona FETÖ'cü deniyor, darbeci deniyor. Bu yargılamaların hepsini şey kabul etsek, bunun üstüne bir de en azından 11.000 kişi daha görevden atılıyor. Buna baktığınız zaman da şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yani cemaatin silahlı kuvvetlerinin ne kadarı darbeye iştirak etmiş, yani polis, asker şeklinde silah taşıyan unsurlarının tamamına baktığınız zaman yaklaşık %10'unun ancak eğer hepsi darbeciyse 6.000 insan, 6700 küsür subay, astsubay katılıyor. Buraya 33.000 polis, 16.000 subay, astsubay ve öğrencileri filan, hani darbeci olduğu iddiasıyla ilişki kesilen insanlar kattığınız zaman cemaatin darbeye katılabilecek kapasitede olan ama katılmamış, bilfiil hatta çoğu itibariyle karşı durmuş insanları %10 katılan var maksimum eğer cemaattense onların hepsi de, ama %90'ı karşı durmuş, bunu görüyorsunuz. Bu şu bakımdan çok önemli bir mesele. Çünkü cemaat isteseydi belki da, yani gerçekten hani cemaat içerisinde azınlık bir grup işte kendisine emir verildi, şöyle yapıldı, böyle yapıldı, o kumpas iddiaları tamamen asılsız değil. Yani bazı planlamalar, bazı şeyler içerisinde bazı insanların görevi uygularken bazı insanların işte emir komuta zinciri içerisinde bir şey yapıyor düşüncesiyle bir şeylere katılmış olma ihtimali var. Ama sonuç itibariyle TSK'da cemaatçi olduğu iddiasıyla devletin işten attığı insanların %90'ı darbeye katılmadığı gibi karşı çıktı. Mesela bunların içerisinde Eskişehir Hava Harekat Üssü'nü yönetip darbeyi bastıran insanlar var. Bunların içerisinde Akıncılar Üssü'nü kullanılmaz hale getiren jet pilotları var. Bunların hepsi darbeci diye değil, darbeyi bastırdıkları halde FETÖ'cü, cemaatçi diye işten atılıyorlar. İşte Erdoğan'ın korumaları var, yaverleri var. Darbeye katılmadığı halde cemaatçi olduğu için mağdur edilen insanlar var. Yani cemaatin %90'ı, cemaate ait silahlı kuvvetlerin içerisindeki %90'ı şey yapmıyor. Peki cemaatin geneline oranı nedir? Yani şimdi TSK'nın %1,5'u böyle bir şeye kalkışmış, kahir ekseriyeti karşı çıkmış derseniz, işte 675 bin soruşturma geçiren insana bunu oranladığınız zaman 6978 kişi, eğer hepsi cemaatçi ise cemaatin çoğunluğunun %1'ine tekabül ediyor. Yani cemaat içerisinde %1'lik bir kısım iddia edildiği gibi bir darbe kalkışmasına kafalarına göre katılmışsa %99'u buna katılmamış. Çoğusu da karşı çıkmış ve mücadele etmiş, yaralanan polisler var, şeyler var. Buna rağmen eğer TSK %1,5'u darbeye kalkıştığı zaman TSK kahir ekseriyetiyle karşı çıkmış oluyor darbeye katılmayarak. Cemaatçilerin de %99'u aslında karşı çıkmış. Yani bütün cemaatçilerin, ki bu sayıyı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz, çok fark etmiyor. Peki bu bir askeri kalkışma. Dolayısıyla insanların cezalandırılması, bu kalkışmaya katılanların işte hain muamelesi görmesi anlaşılabilir bir mesele. Bunu Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kendisi de zaten hani böyle bir kalkışmaya karışan insanlar vatana, milletin birliğine, bütünlüğüne ihanet etmişlerdir. Bizim değerlerimize de ihanet etmişlerdir diye diyor. Peki böyle bir kalkışmada işte 6000 askerin yaptığı bir meselenin en büyük mağduru kim olmuş diye bakarsanız şöyle bir şey tablo çıkıyor. %35 eğitim sektörü. Bunun içerisinde şimdi buradaki rakamlar sivilleri de dahil ediyorum. Neden? 21 bin öğretmenin diyelim ki lisansı bir gecede iptal ediliyor. 1200 okul kapatılıyor. Yüzlerce yurt, 15 tane üniversite, bir sürü sivil toplum kuruluşu, dernekler, vakıflar, medya organları kapatılıyor. Yani ben size rakamları okuyayım şimdi. Eğitim sektöründen 88.324 insan etkileniyor. İş dünyası, TUSKON derneklerinden 55.000, belki daha çok insan etkileniyor. Yani doğrudan tutuklanıyor demiyorum, etkileniyor, mağdur oluyor. Polislere baktığınız zaman 33.417 insan, bunların %99.9'u darbeye karşı çıkması, o gece darbenin bastırılmasında aktif rol olmasına rağmen 6 ay 7 ay sonra görevden atılıyorlar. Diğer bürokratik kadrolardan, yani sivil bürokratik kadrolardan 29.112 kişi işten atılıyor. Askeri öğrenciler, asker yani subay 17.844 insan katılıp katılmaksızın bakılmaksızın cemaatçi olduğu için iddiasıyla işten atılıyor. Askeri öğrenciler komple askeri okullar kapatılıyor, ihraç ediliyor. Sağlık sektöründe doktorlar, hakimler, SSK çalışanlar 7249 insan, KHK'lıları da tek tek bulabilirsiniz. Medya sektöründe tahminen söylüyorum 4500, 5000 kadar insan bundan emekçi mağdur ediliyor. Yargıda 4463 insan bir kalemde, yani yargının üçte birisi şey yapılıyor ki bu tamamen cemaatçi olduğu iddiası çok gerçekçi değil. Bu biraz daha yargının da reorganizasyonu açısından oradaki kadrolaşmaya yer açmak ve bugün yaşadığımız hukuk garabeti ortaya çıksın diye yapılan bir şey. Yardım dernekleri şu bu gibi şeylerden de 638 insan doğrudan mağdur ediliyor. Yani dikkat ettiğiniz zaman büyük ölçüde bunun mağdurları sivil sektörler oluyor. Yani işte eğitimciler, iş adamları ve diğerleri oluyor. Sonuç olarak ne anlama geliyor? Şimdi birincisi cemaatin devlet bürokrasisindeki temsili aslında çok orantısız bir temsil değil. Bu mevzu kasıtlı bir şekilde abartılaşarak canavarlaştırılıyor. Yani Türkiye'nin %99'u Sünni Müslüman. Türkiye'de de cemaatin oranı %3-4 noktasına falan tekabül ediyor. Cemaatin de en eğitimli, yani Türkiye'deki bütün grupları karşılaştırdığınız zaman lisans eğitimi açısından çoğunluğu lisans eğitimine sahip olan en eğitimli gruplardan birisi. Yani İngiltere'de Oxford, Cambridge mezunlarının kamu sektörünün %30'unu, %40'ını, çoğunu ele geçirmiş olmaları garipsenmiyor. İstatistik olarak kaçınılmaz bir durum ortaya koyuyor. Bu kadar eğitimli insan olursa bunların zaten buralara gelmesi normal. Ama buna rağmen işte mesela kamusal alanda kendi toplumdaki karşılıkları kadar yer bulabilmelerinden başka bir şey yok. Ama bunun abartılarak bütün devleti ele geçirdiler, paralel bir sistem kurdular şeklinde bir yalana dönüştürülmesi ayrı. Bir de bu yalanın söylerken, yani bu abartının yapılırken, yani %5'in, %3, %3.4, %5 gibi bir rakamın sanki devleti ele geçirmiş gibi davranırken burada bir de sızma kavramı kullanılıyor. Sızma kavramı da ayrı bir mesele. Bu size şunu soruyor. Yani şimdi ben İslami camiadan gelen birisiyim. Evet, İslami camiada lisans eğitimi şu bu son 20-30 yılda biraz daha popülerleşti, kabul gördü. Televizyon, modernizasyon, şu bu gibi şeyler. Dün Halis Bayuncuk'un şeyini izliyordum mesela. Seçime bile karşı olan insanlar var. Bunların içerisinde en eğitimli grubun toplumun bürokraside daha çok temsil edilmesi normal karşılandı. %10, %20 olması da normal karşılandı. Ben böyle olmalı demiyorum. Cemaatin bürokrasiden uzak durması lazım bence ama bu onun haksız bir durum değil. Ama bunun sızma diye kabul edilmesi insanın şunu soruyor. O zaman bu %95 kimlerden oluşuyor? Mesela Kürtler temsil edilebiliyor mu? Aleviler temsil edilebiliyor mu? Ve Aleviler temsil edilirken kendilerini gizlemek zorunda kalıyorlar mı? Devlet bu ürettiği makbul vatandaş şeyi var ya, makbul olmayanları bu şekilde cezalandırıyor. Birazdan bir sonraki madde, bir iki madde sonra onu anlatacağım. Asıl cezalandırma eğitim sektörünün yaşaması da anlamsız değil bu manada. Bir diğer sonuç şu, cemaatin asker ve polis ve yargıdaki varlığı diğer sivil bürokrasiye göre çok farklı veya çok abartılı değil, anlaşılır bir mesele. Bunlar çok yüksek seviyelerde de değil. Özellikle POMEM yasasının getirdiği 10-15 bin insanı da silerseniz çok daha düşük bir şeye geliyor. Kaldı ki bu insanların %90'ı da darbeye karşı durmuş. Yani çoğunluğu itibariyle eğer bir grubu böyle kıyaslayacaksak, yani 1982 ihtilalini Kemalistler yaptı. Kemalistler yaptı diye Türkiye'deki bütün Kemalistleri cezalandırmaya kalkarsanız olmaz, değil mi? Yani çünkü askerleri yapıyor. Bir şey varsa onlarla ilgili bir durumdur. Her neyse, yani bu asker ve polis yargısı da bence stratejik yerleri ele geçirdiler iddiası da istatistiksel olarak çok doğru değil, abartılan, öcüleştirilen bir mesele. Bir diğer mesele şu, cemaatçi asker ve polislerin %90'ı istatistik olarak devletin kendi verdiği rakamlara göre, ki bu her gün atılan insanlar arttıkça bu rakam da büyüyor. %90'ından fazlası darbeye karışmamış veya karşı mücadele etmiş insanlar. Yani cemaatin içerisinde bile eğer bunların hepsi darbeci ise ve cemaat iltisaklarıyla buna kalkıştılarsa bu bile aslında %10'u geçmiyor. Azınlık bir grup. Dolayısıyla bundan ötürü bu kadar şeyi cezalandırmak doğru değil. Darbecilerin hepsi cemaatçi olsa cemaat içerisinde %1'i geçmiyor. Cemaatteki silahlı güce sahip insanların o dönemki oranının da %10'unu geçmiyor. Yani çok büyük bir azınlık. Ama buna rağmen bir diğer madde, darbe aslında sivil bir kıyım için bahane edilmiş. Yani 6000 küsur askerin yaptığı bir kalkışmanın cezasını MİT Başkanı'na veya Genelkurmay Başkanı'na kesmek yerine onları ödüllendirip, onları bakan yapıp siyasette geleceklerini garanti altına alıp 675 bin sivil insanı mağdur etme yoluna gidilmiş. Darbeyle alakası olmayan öğretmenleri, iş adamlarını, eğitimcileri, darbeye katılmayan polisleri, askerleri, darbeye karşı çıkan insanları, bundan ötürü madalya alan insanları cezalandırma yoluna gidilmiş. Yani burada aslında biraz da cemaatin ortaya çıkardığı eğitim dalgasının kaçınılmaz bir şekilde mezun ettiği insanlar üzerinden kamuda pastadan daha fazla pay alması mümkünken bir manada buradan sadece purge edilmekle, çıkarılmakla kalmamışlar. Bir de eğitim sektörü onları, yani o sosyal mobilizasyonu yukarıya doğru köylü çocuklarının eğitilmesine katkıda bulunan o sistemi parçalamayı için bir sebep olarak bahane kullanmış. Okullar o yüzden kapatıldı. Yani bu 1982 darbesini Kemalistler yaptı diye bütün seküler Kemalist okulları cezalandırmaya kalkmak gibi bir şey ama maalesef böyle yapılmış. En büyük mağduriyet kesinlikle eğitim sektörüne yapıldı. Rakamları böyle karşınıza koyuyorum. Yani akademisyeninden, üniversitesinden, okullarından, yani 88.324. Sonra iş dünyası, yani para kaynakları, insanlar, yani millet mal mülk ve ne derler sermayenin el değiştirmesi için kullanılmış gibi görebiliyorsunuz. Peki bunun sonuç itibariyle, yani bu kadar canavarlaştırma oldu, bütün problemlerin, bütün cinayetlerin, bütün sorunların temelinde cemaat gösteriliyordu. Rakamlar olarak baktığınız zaman böyle olmadığını gördünüz. Peki sonuç olarak ne oldu? Mesela 2017'de Dünya Özgürlük Endeksinde 38. olan ülke yani partly free, biraz özgür, kısmen özgür olan ülke birden 33 puana düşüyor 2020 itibariyle, 2024 itibariyle özgür olmayan bir ülke haline geliyor. Veya işte ekonomik olarak bakıyorsunuz, bunların başka rakamlara da siz de bakabilirsiniz. 2016 Temmuz'undan itibaren artan bir şekilde doların TL kuruna yansımasıyla beraber Türkiye'de ortaya çıkan durum da ortaya çıkıyor. Yani bütün bu işte paralel devlet iddialarını çürüten bir mesele de bu. Evet, problemli adamları buldunuz, bunları işten attınız ve sonuç olarak ekonomi daha iyiye gitmeli, özgürlükler daha iyiye gitmeli değil mi? Bu da benim işte BBC'de verdiğim mülakatta dediğim gibi, yani Türkiye o noktadan itibaren gerçekten darbeyle karşı karşıya kalmış olsa ve bununla başarılı bir şekilde sivil bir direniş göstermiş olsa, bunun sonucunda sivil hakların artması, özgürlüklerin artması, ekonominin iyileştirilmesi ve gerçekten problemli grup tasfiye edildiyse de bunun sonucunun toplumsal refah olarak topluma dönmesi gerekirdi. Ama bugün hangi metrik ölçümle bakarsanız bakın, Türkiye 2016 yılının göre daha kötü bir yerde. Belki savunma sanayinde insansız hava uçakları meselesinde öyle olabilir. Onun bile uzmanlarına sorarsanız zaten devlette gelişmekte olan bir sistemin baltalanarak Erdoğan'ın damadına peşkeş çekildiğini, bunun üzerinden yürütüldüğünü, bu şekilde yine bir sermaye paylaşımı yapıldığını söylemek mümkün. Ben bu videoda 2018'de hazırladığım bir makale olarak paylaşmak istediğim bir şeydi. Hazırlıklarını yaptım. Belki yakında yayınlayabilirim. Bir akademik makale olarak düşündüğüm için bu kadar geciktirdim. Bugün devletin cemaat devlete sızdığı iddiaları veya rejimin bu iddialarını istatistiksel olarak karşınıza getirip şey yaptım. Ama bunun yanı sıra bu kadrolaşma veya cemaatin bürokrasideki varlığının cemaate etkilerini de bir sonraki videoda konuşacağım. Sonuçlar itibariyle çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sizin kendi eklemek istediğiniz şeyler olabilir. Ama devlet size öcüleştirip kötü göstermeye çalıştığı meselenin kendi rakamlarıyla astarı budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler.